Sen mi geldin benim yayına?
Yo.
Bir arkadaş geldi bakalım. E kim geldi? Sedef mi geldi acaba lan?
Benim yayınım başladı mı?
Gelen çıkmış hemen. Anlık izleyici bir. Senin yayına bakmadım. Dur şu an bakayım bekle. Haluk Tatar'ım sen. Sen şu an yok göstermiyor.
O zaman şey değişti.
Yok bakayım. Hah tamam var doğum. Tamam Doğukan.
Var mı?
Var var geldi. Telefona da bildirim geldi.
Şu an yayın var mı?
Var var yayın var.
Bana gelmedi.
Şu an ben seni görüyorum.
Tamam, benim yayını ben görmüyorum şu an.
Ya senin yayını sen niye göreceksin? Boş ver sen. Ee, Rafa Silva, Nwakaeme. Bir kişi daha var sanki ya. Aa,
Oğlum ben niye bir görmüyorum?
üç kişi.
Ben normalde görme görüyor olmam lazım yayını.
Dur ya bakayım bir dakika. Telefondan bak. Ben görüyorum seni ya. Yayına çık şu an. Nwakaeme. Bir kişi daha var sanki ya.
Evet, ben de görüyorum da buradan göremiyorum.
Aa,
Oğlum ben niye bir görmüyorum?
üç kişi.
Ben normalde görme görüyor olmam lazım yayını.
Dur ya bakayım bir dakika.
Tamam, bin seksen piksel.
Telefondan bak. Ben görüyorum seni ya. Yayına çık şu an.
Tamam, o zaman giren çıkan olursa sen bakarsın abi buradan.
Bir dakika bakayım. Senin şeyi açayım o zaman, dur bekle.
Evet, açıyoruz mu abi?
Şu an tamam sendeyim hadi. Sen aç.
Sen yayında mısın?
Aç sen aç. Sendeyim.
Sen yayında mısın?
Evet evet seni izliyorum. Ben de kendim de yanıyorum ama seni izliyorum. Şu an bir kişi gelmiş ama kim geldi bilmiyorum.
Tek tek mi gidelim?
Ben de görüyorum. Sen kalmış artık.
Ben burada giren çıkanı da göremiyorum ki ya.
Artık nasıl yapmak istersen. Anlık izleyici bir. Sedef izliyordur beni. Kim izleyecek? Aslında kendi WhatsApp'ta falan paylaşsak ya, Instagram'da falan.
Ya ben niye yayınımı göremiyorum? Çok saçma ya. Bir dakika şu yayın.
Oğlum al sana link atayım al.
Abi tamam, hayır, görebiliyorum oradan. Yayın ekranında kendimi gö- şey yayınımı göremiyorum.
Nasıl kendini göremiyorsun ya?
Baya.
Kim izliyor beni? Hoş.